Herkese yeniden merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün elmalı kurabiye yapıyoruz. Malzemelerimiz 250 gram tereyağı veya sana yağı, 1 yumurta, 4 yemek kaşığı şeker, hamur kabartma tozu, şekerli vanilin, 3 ya da 3,5 su bardağı un. Hemen hamurumuza başlayalım. Oda sıcaklığındaki yağımızı güzelce eziyoruz. Bu şekilde ezilmesi gerekiyor. Daha sonra yumurtamı şekerimizi de aldıktan sonra güzelce eziyoruz bunları. İçerisine şekerli vanilin ve hamur kabartma tozunu ekliyorum. Daha sonra da üzerine unumu boşaltıyorum. Ele yapışmayan güzel bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Burada 3 su bardağı un var. Gerekirse ben bir yarım bardak daha un ekleyeceğim. Toparlanana kadar yoğuruyoruz. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Hamurumuzun yapısını size göstermek istiyorum. Şöyle ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuz toparlandıktan sonra buzdolabında yarım saat dinlendiriyoruz. Hamurumuz dinlenirken biz de iç harcımızı hazırlayalım. Bunun için elma, 4 yemek kaşığı şeker, 1 çay bardağı ceviz, 1 tatlı kaşığı tarçına ihtiyacımız var. Elmalarımızı güzelce rendeleyeceğiz ve suyunu sıkacağız. Bu tarifte elmaları pişirmiyoruz. Hep birlikte yapalım.
Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com.
Şimdi rendelediğimiz elmaları temiz bir bez yardımıyla suyunu sıkıyoruz. Siz isterseniz avucunuzla da sıkabilirsiniz suyunu. Ben şöyle bezin içerisine aktarıyorum. Daha sonra bunu bu şekilde bohça yapıyorum ve sıkıyorum. Bu şekilde pişirmediğimiz için elmaların vitamini de kaybolmamış oluyor.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Gördüğünüz gibi elmalarımızın hiç suyu kalmadı. Şimdi içerisine şekerimi katıyorum. Şekerimi güzelce karıştırıyorum. İçerisine tarçınımı atıyorum. Cevizimi de döküyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Tarçın miktarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Çok seviyorsanız çok atabilirsiniz. Sevmiyorsanız daha az atabilirsiniz. Şimdi sizlere yapabileceğiniz başka bir şekil daha göstermek istiyorum. Tezgahımı güzelce unladım. Çok fazla değil. Sadece hamurum tezgaha yapışmasın diye. Çünkü elimdeki hamur çok narin bir hamur. Güzelce hamurumu açıyorum. Şimdi açtığım hamuru bardak yardımıyla küçük küçük kesiyorum. Bardağın ağzı kadar. Bu şekilde.
Daha sonra bunun içerisine harcımı koyuyorum ve D şeklinde kapatıyorum. Bu da farklı bir şekil. Aklınızda bulunsun. Belki yapmak istersiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elmalı kurabiyelerimiz hazır. 180 derece fırında üzeri pembeleşinceye kadar güzelce pişiriyoruz. Arkadaşlar kurabiyelerimiz fırından çıktı. Hemen size şöyle göstermek istiyorum yakından. Gördüğünüz gibi hamurumuz gayet kıyır kıyır, böyle dokunduğunuz anda eriyen bir hamur. Ağzınızda dağılacak muhteşem bir tarif. Hemen üzerine şöyle pudra şekeri serpiyorum. Siz de bu şekilde servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.